Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Güneşin alası çok, evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Evini tapar anne, Ge- gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Arkadaşlar kanal videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.